Benim şey yok.
Başka bir şey yok mu senin? O zaman biz de ne yaparız Ömer? Kedileri severiz. Çiçeklere bakarız değil mi?
Bir motor bir mini.
Seni motora bindireyim.
Motor da var.
Olur. Motorun anahtarını almadım ama yanıma. Motora sonra bineriz. Anahtar yanımda yok. Sadece evin anahtarı var.
Ha?
Evin anahtarı var sadece. Motorun anahtarı yok. Hadi birlikte sürelim biz seninle. Bak. Geldik. Bire geldik. Hazır mısın paşam? Evet gidiyoruz. Yürü bakalım. Güzel güzel evet. Sula bakalım. Ömer sen şu an ne yapıyorsun? Sulu mu yapıyorsun? İyi bakalım sulu yap. Bak şuraları da sulu yap birazcık. Bak buraları buraları. Beni sulu yapma ama dur. <laughs> Gel. Heh, ağaç da sulu yapıyor. Bak şunu da sulu yap. Buraları da sulu yap. Ömer taşların üstüne yürüyor. Ömer yürüyor. Ömer yürümüyor. Koşuyor adeta. Gel lan buraya. Yakaladım seni. Yakalandınız baby. Şimdi yakalayacağım seni. Ben şimdi Ömer'i yakalayacağım. Ömercik kaçmaya devam ediyor. Kaçak Ömer. Nereye gitti bu Ömer? Nereye gitti bu Ömer ya? Nereye gitti bu Ömer acaba? Allah Allah, çocuk yok ya. Acaba Ömer, Ömer buraya mı gitti? Ömer'i bulamıyorum. Sesi geliyor ama kendisi yok. Allah Allah, Ömer nerede acaba? Ömer, Ömer'i gördüm. Orada gördüm. Şimdi gördüm ben Ömer'i. Şimdi gördüm Ömer'i ben. Şimdi yakalayacağım. Ben şimdi var ya Ömer'i yakalayacağım ben şimdi. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Ömer neredeymiş? Ömer'i buldum.
Neredesin Ömer? Yeter mi bu kadar spor? Ben burada seni bekliyorum. Hadi kay gel. Evet, bütün park şu anda bizim oldu. Hiçbir çocuk yok. Değil mi Ömer? Gel. Dur bekle, geliyorum. Dur beni bekle. Ömer şimdi dönen kaydıraktan kayacakmış. Miau. Hop kayıyor. Evet. Hoppa. Kaydı. Ben seni burada bekliyorum hadi. Bekliyorum. Ömer merdivenleri çıkıyor. Ömer merdiven çıkıyor. Orası kar- Sula Ömer şöyle attır bakayım bir hortumu şöyle. Ömer. Ömer. Hortumu şöyle attır bakayım bir. Aa! <laughs> Devam bakalım hadi. Hop aldım. Sen de. Vur. Ömer gol atmış. Hop ben de attım bir gol. Ömer gol gidiyor Ömer Ömer Ömer. Yakala Ömer. Yakala. Gol oldu. üç iki yeniyorum seni Ömer. Abim eline alma diyorum şu topu. Şimdi ben atacağım gol. Şimdi ben gol atacağım. Ben atacağım. Ömer'den topu alacağım. Abim eline alma şu topu diyorum. Ayağınla oyna sadece. Şimdi ben geliyorum. Şimdi alıyorum topu. Evet.
Ay ay.
Hop ben de attım gol. Gel bakalım hadi. Sür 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 sür. Yanına bir Ömer, yanına drift yap. Yanına Ömer kaydır. Ömer drift yapıyor. O Ömer işi bulmuş. Hadi bakalım.
Karanlık gözükmüyor. Ömer geliyor. Ömer'i gördüm. Yakaladım Ömer'i. İşte size Ömer. Hoppa. Bir daha kay. Bir daha kay. Bir daha kay Ömer. Ömer geldi. Hop Ömer bir daha kayıyor. Ömer mutlu musun? Ömer mutlu musun? Bütün park bizim oldu. Mutlu musun? Tamam. O zaman videoyu kapatalım. Ömer buraları sulu yap. Bak şu, şimdi şu ağacı da sulu yap Ömer. Bu ağacı da sulu yap. Gel. Gel. Oh bir daha yap Ömer. Şöyle attır bakayım bir daha. <laughs> Kendini ıslatma ama. Çok hızlı gidiyoruz biz. Wow. <laughs> Çok hızlıca varıyoruz. Hop vardık. Şimdi sıra sende. Şimdi tek başına. Hadi bakalım. Devam et. Hop. Düşüyor musun? İyi misin? Düşüyor muydun?
Ay gidi gidelim.
Biraz yavaş sür Ömer. Bu biraz dengesiz gidiyor. Kedi. Ay dur pardon. Evet, bu kaybetti, bu kazandı değil mi? Gel. Önce gelen asansörümüze biniyoruz. Bay bay. Güle güle kaybettiği asansör. Görüşürüz. Biz sıfıra iniyoruz. Değil mi Ömer? Biz şimdi ne yapacağız seninle?
Bak bak.
Başka?
Ama ta.
Başka?
Abi de.
Başka?
Başkan.
Efendim? Çamaşır. Ha şunlar ama tamam. Yok oraya attırmaz tamam. Aha tamam. Zaten şuradan çıkartmıyorum. Gel. O tarafa çok gitme. Oh, dur şuraya gel. Şuraya, hemen şuraya bakayım bir. Şuraya yap. Şunu bak şu şişeye yap. Ha. Getir. Tamam. Dur beni ıslatma.
Ben böyle.
Ben yine seni çekeceğim. Hadi kay bakalım. Gel buraya. Nereden kayacaksın, oradan mı? Kay bakalım. Gel. Kay böyle. Düzgün kay. Abim öyle yapma, düşersin, düzgün kay. Heh. Hop Ömercik geldi. Şimdi bir daha kay. Kay bir daha.
Kay bakalım bir daha. Ömercik geliyor. Ömer'i buradan yakaladım. Bak buraya bak. Buradayım, burada bak. Kay. Sür Ömer. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. İttireyim misin arkadan?
Hayır.
Uuu, döndür direksiyonu, ben ittiririm seni hadi. Uuu, sıkı tut, sıkı tut, sıkı tut. Basıyorum gaza. Dikkat et, burası biraz sakat. Devirme. Devirmediyse sıkıntı yok. Devam et. Devam et. Oy.
Buradan değil, buradan.
Buradan ittireyim seni. Tamam, anlaştık. İttiriyorum seni. Hazır mısın paşam? Çok.
Nerede ay sen o topu? Hadi sen o topu ay.
Ömercik oynamayacaksın. Ömer dil çıkarıyor. Ne haber? Hmm. Poz ver. Daha güzel poz ver. Başka poz ver. Hop. Daha güzel poz ver. Ömer'in etrafı... Ömer'i çekiyorum ben. Ömer poz ver. Ömer'i dönüyoruz. Evet, Ömer poz ver abim. Ömer poz ver. Poz ver, poz ver, poz ver.
Hoş geldin. Hoş geldin.
Başka poz ver. Başka poz ver. Başka poz ver. Ömer. Yakışıklı Ömer. <laughs> Hop. Poz ver.
Sen oradan yeni bir.
Ömer'in pozu bitti. Neredesin? Ömer kayboldu. Acaba Ömer nerede? Ömer'i ben şu an göremiyorum. Nerede olabilir ki? Ömer neredesin? Ömer oradaymış. Neredesin? Gel buraya. Nereye kaçtın lan? Buldum seni. Gel buraya. Yakalayayım mı şimdi seni? Oy, iyi misin? Düştün mü? Bir şey var mı? Tamam, bir şey yok. Hadi. Gel buraya.
Gel. Evet, topu aldım Ömer'den. Alamadım, almadım, alamadım. Alacağım şimdi. Şimdi ben top alacağım. At topu. Hayır, ben alacağım, ver şunu. Hayır, ver. Şimdi yakaladım seni. Elini almak yok. Elini alma ne? Elini alma abim, yere indirir misin topu? Hop aldım. Şimdi alacağım. Abim elini alma diyorum şu topu ya. Ayağınla oyna.
O zaman sen de yakalama.
Heh. Tamam vereceğim. Şimdi sen benden al. Sen benden al şimdi. Hop. Ömer aldı. Hadi bakalım. Ha bak, elini almana gerek yokmuş değil mi? Hadi bakalım. Hop aldım. Şimdi sen al topu. Ömer koşuyor. Ömercik koşuyor. Ömer koşuyor. <laughs> Ömer gol atmış. Haberim yok. Gel buraya. Buldum seni. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Ömer'i ben şimdi bulacağım. Bulacağım Ömer'i. Ömer'in ayaklarını yakaladım. Ömer burada. Şimdi buldum Ömer'i ben. Bak Ömer burada. Cup. Ha. Şimdi yakalandın. Abim dikkat. Kaçma lan. Gel buraya. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Ben Ömer'i şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım Ömer'i ben. Hop hile yaptım. Şimdi yakalayacağım. Şimdi yakalayacağım. Ömercik ben geliyorum. Geldim.
Hayır, çekme. Çekme.
Yakaladım. Tamam kapattım. Şimdi Ömer'i yakalayacağım. Ömercik. Gel buraya.
Şimdi Ömer'i yakalayacağım ben. Bu sefer kaçamayacak. Ömercik. Poz ver.
Bak.
Ömer asansörde poz veriyor. Oo. Oo, pup. <laughs> Ömer'e zoom yaptık. Ne haber?
İyi.
Ne kadar?
Çok.
Ne kadar çok?
Bu kadar bu kadar çok.
Ne kadar ne kadar çok?
Çok çok çok.
Ne kadar ne kadar çok?
Çok çok çok.
Ne kadar çok?
Çok çok çok.
Bayağı çok.
Ha.
Geldik, gelmedik, geliyoruz. Az kaldı. Hop. Piu. Geldi. Dikkatli ol, düşersin, dikkatli ol. Heh. Şimdi yakalayacağım ben seni. Bak bir şey diyeceğim. Ömerciğim bir gelir misin? Bak buradan hızlı gelme, tamam mı? Buraya hızlı gelme.
Ne
Buradan düşersin. Burada, burada hızlı gelme, tamam mı? Burada koşma. Tamam mı? Burada koşma. Kay şimdi normal. Yakaladı Ömer'i. Gel lan buraya, gel lan buraya. Gel buraya. Kaçma. Hmm, gel bakalım buraya. Gel buraya. Ömer. Şimdi yakalayacağım ben seni. Ömer, taşla oyun mu oynuyorsun sen? Dur, kapatma lütfen. Ne yapıyorsun lan? At topu. Heh. Tamam. Oy, Ömer topu attı. Koşuyor peşinden. Ömercik topu peşinden koşuyor. Hop, alacağım topu şimdi. Şimdi alacağım ben topu. Başrolümüz Ömer. Topu attı. Gol oldu. Ömer'le spor yapıyoruz. Devam. Devam et bakalım.
Hadi Ömer. Hop. Hop. Evet, sporcu yoğun kaslı Ömer spor yapıyor. Evet, kas yapıyoruz. Evet, şu an kaslandık. Artık Ömer kaslı Ömer oldu. Ömer. Gel buraya Ömer. Ömer yanladı. Aramızdan kaçamazsınız. Yakalandın baby. Ömerciğim normal kayar mısın artık? Normal kay, normal.
Bak şimdi.
Heh.
Neden öyle?
Hop, Ömer kaydı. Kay bir daha.
Bak, bak, yalnız ben.
Heh. iki, üç, koş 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 koş. Koş, arkadan takviye geldi. Koş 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 koş.
Bak, nasıl güzel.
Nasıl kazandın ya? Woo! Gel bakalım. Şimdi yakalayacağım ben seni. Şimdi yakalayacağım.